31 Temmuz Pazartesi Yeni Şafak yazarı Yusuf Kaplan yazısı. Bu topraklardaki İslami varlığımız tehlikede. Oysa anahtar bizde. Sekülerleşme, dünyevîleşme biçimi Müslüman bir topluma dışarıdan gelen, içeride gerçekleştirilen bir kültürel saldırı biçimidir. Yeni sömürgecilik biçimidir bu. Bu yeni sömürgecilik biçimi özellikle medyalar üzerinden zihnî işgalle hayata geçiriliyor. Seküler duyuş, yaşayış ve bakış biçimleriyle daha kolayca ve hatta ayartarak köleleştiriyor bizi de, bütün dünyayı da. O yüzden sekülerleştikçe İslami sabitelerimizi yitiriyoruz hızla. Sekülerleştikçe değişkenler sabitelerimizi yerle bir ediyor ve zamanla değişkenler sabite katına yükseliyor, değişmez kural haline geliyor, rutinleşiyor ve biz de kanıksıyoruz bu ontolojik yok oluş sürecini. Özetle sekülerleştikçe İslami duyarlılıklarımız aşınıyor. İslami duyarlılıklarımız aşındıkça bu ülkedeki İslami varlığımız darbe yiyor, eriyor, adım adım yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalıyor. Somut örnekler üzerinden test edelim buraya kadar teorik olarak söylediklerimizi. Yok oluşun işaret fişekleri. İslam'la ilişkisi sıfırlanan bir kuşak geliyor. Sıfır. Sadece tüketim çılgınlığı peşinde koşturan, kariyerizme, paraya tapan, egoizmin pençesinde kıvranan, medya, sanal dünya, film, futbol gibi neredeyse hayatın bütün alanlarını şekillendiren bütün mecralarda hız, haz ve ayartı peşinde koşturan duyarlılıklarını yitirmiş, dünyanın sorunlarına yabancılaşmış, düşünme melekeleri dumura uğramış, sorumluluk bilinci sıfırlanmış, bu ülkeye, bu ülkenin 1000 yıllık medeniyet birikimine aidiyet ve mensubiyet biçimleri yerle bir olmuş, bir an önce kapağı Avrupa'ya, Amerika'ya atmak için kurulmuş, kurgulanmış, beyni yıkanmış bir yok oluş kuşağı bu. Uyuşturucu kullanımındaki patlamayı yazmıyorum bile. Özetle genç kuşaklarımız zihnen ve bedenen ölüyor gözümün önünde. Geleceğimizin yok oluşunu seyrediyoruz hep birlikte. Kimi zaman bazı çevrelerde güle oynaya hem de. İntihar bu. Bir toplumun bugününün değil, yarınının da adım adım yok edilmesi, katledilmesi hatta. Genç kuşağın savruluşuyla sınırlı değil bu ülkedeki İslami varlığımızın yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalması sorunu. Toplumda boşanma oranları katlanarak artıyor. Hem de muhafazakar çevrelerde bir patlama yaşanıyor özellikle. Egoizm, kariyerizm, bireyselleşmenin meyveleri. Toplumun bütün kesimleri hızla konformistleşiyor. Oportunizm tavan yapıyor. Herkes menfaatine bakıyor. Kardeşlik, yardımlaşma, kanaatkarlık, tevazu, fedakarlık, diğergamlık gibi kurucu değerlerimiz yok oluyor. Yeniden Müslümanlaşamazsak yok oluruz.
Yeniden Müslümanlaşamazsak yok oluruz. Ne yapacağız peki? Yapacağımız şey çok açık. Yeniden Müslümanlaşmak. Deyim yerindeyse kendimizi resetlemek. Bismillah diyerek her şeye yeniden taze bir ruhla, taze bir heyecanla sil baştan başlamak. Müslüman olma coşkusunu yakalamak. Müslüman olmanın nimet olduğu gerçeğini iliklerimize kadar hissederek sarsılmaz ve aşılamaz ilkelerimizi yeniden hayata geçirmek. Müslüman olma coşkusunu doyasıya yaşamak, bu coşkuyu diğer Müslüman kardeşlerimizle paylaşmak, Müslüman olmanın tadına varmak, tadını almak ve herkese tattırma coşkusunu iliklerimize kadar yaşamak. İslam cemaatle yaşanır. Cemaatle yaşar ve herkesi yaşatır. Peki nasıl yeniden Müslümanlaşabileceğiz hakkıyla öyleyse? Cemaatleşerek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem alemlere rahmet olarak gönderildi. Efendimiz olmadan rahmet tecelli etmez, doğum gerçekleşmez. Rahmet cemaate gizlidir. Cemaat olmadan İslam hayatı inşa edilemez. Cemaat her bakımdan rahmetin kaynağı ve tecelligahıdır. O yüzden üç Müslüman bir araya geldiğinde cemaat olmaları emredilmiştir. Bu kadar açık, sarih ve nettir bu, emirdir. Ama bir cemaat sadece kendini düşünemez, kendi mensuplarını düşünerek hareket edemez. Cemaat ruhuna terstir bu. Cemaat mahviyetkar olmalıdır. Kendinden önce başka bir kardeşini, başka bir cemaati, başka bir cemaatin mensubunu düşündüğü zaman hakkıyla cemaat olur. Hakikatten süt emen, herkesin susuzluğunu giderecek hakikatli bir cemaat olur. O zaman rahmet tecelli eder. O zaman kardeşlik yeşerir, neşv-ü nema bulur, cemaat olmanın maksadı hasıl olur, kapanan kapılar açılır, açılan kapılar göğüsleri genişletir, gönül coğrafyası inşa edilir. Dünyayı ontolojik felaketten sahih ehli sünnet cemaatler kurtaracak. Öyleyse yeniden Müslümanlaşabilmenin yolu, cemaatlerin hakkıyla yeniden cemaatleşmelerinden geçiyor. Unutmayalım, ayağımızı basacağımız zemin kalmadı, eksenimiz kaydı 2 asır önce. Bir asır önce de yörüngemizi yitirdik biz. Zemin çok kaygan o yüzden. Kaygan zeminlerde patinaj yapıyoruz yine bu nedenle. Her tür saldırıya karşı bizi hakikate bağlayacak, dimdik ayakta tutacak, birbirimizi tutunmamızı sağlayacak muhkem bir yer, bir tutamak, kaynak olmalı. İşte o yer cemaatlerdir. Ama siyasaya, piyasaya, dünyaya asılan, tutunan cemaatler değil. Küresel sistemin kölesi haline gelen, İslam'ı içeriden dönüştürme misyonerliği verilen FETÖ terör örgütü hiç değil elbette. Siyaseti, parayı, dünyayı hizaya getirecek sahiciliğe, samimiyete, fedakarlığa, çileye, umuda ve ufka sahip cemaatler. Bize yeni Gazaliler, Rabbaniler, İbn Arabiler, Yunuslar, Mevlanalar, Itriler, Sinanlar, Şeyh Galipler, Abdülhamitler yetiştirmek için yola koyulacak sahici cemaatler.
Şunu zihnimize kazıyalım derim. Osmanlı padişahları bu dünyanın sultanları değildi yalnızca. Aynı zamanda gönül sultanlarının sultanlarıydı. O yüzden Müslümanların gönlünde taht kurmayı başarmıştı Osmanlı'da, sultanları da. Osmanlı sultanları arasında mürid olmayan bir Allah'ın kulu yoktu, birkaç özel istisna dışında. Son olarak şunu söyleyeyim, sonraki yazıya girizgah olarak. Nihilizmin, izafileşmenin zıvanadan çıktığı, kitleleri hız, haz ve ayartının kölesine dönüştürdüğü postmodern dünyayı da bu ontolojik felaketten ancak Müslüman cemaatler kurtarabilir. Omurgasını ehli sünnetin oluşturduğu, sabiteleri koruyarak değişkenleri yeniden yorumlama kabiliyetine sahip cemaatler. 1000 yıl insanlık tarihini yapmamızı mümkün kılan Selçuklu'nun mayasını karan Osmanlı'nın ruhunu kuran ehli sünnete, temel kurucu kaynaklarımıza, hadislere, mezheplere ve cemaatlere son derece sığ gerekçelerle neden saldırıldığını şimdi daha iyi anlıyor olmalıyız. Vesselam.